Günaydın Yusuf. Sana bir sorum var yine. Uyandıktan sonra elini yüzünü yıkıyorsun ve tuvaletini yapıyorsun. Tuvaletinin rengine, ilk idrarının rengine bakıyor musun?
Hayır hocam, hiç bakmıyorum.
Lütfen bunu bir alışkanlık haline getir. Çünkü sabah yapılan ilk idrarın rengi bir gün önce yeterli sıvı alıp almadığımızın göstergesidir. Sıvı derken ağırlıklı olarak suyu kastediyorum. Abartılı olmayan miktarda çay da sıvı yerine geçebilir. Ancak kahve idrar söktürücü olduğu için bizim istediğimiz sıvı alımı kapsamına girmemektedir. Kilogram başına 35 mililitrelik ortalama bir fikir vermekle beraber günlük ihtiyaç zaman zaman değişiklik gösterebilir. Sıcak bir havada ya da nezleye bağlı burun tıkanıklığında sıvı ihtiyacınız artacaktır. Bugün yeteri sıvı alıp almadığınızın göstergesi ertesi sabah yaptığınız ilk idrarınızın rengidir. Renk ne kadar açıksa siz bir gün önce o kadar iyi sıvı almışsınız demektir. Eğer kahverengi, turuncu gibi bir idrar varsa önce sıvı alımınızı kontrol etmeli, sonra gerekli durumlarda hekiminizle görüşmelisiniz.